Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhabalar sevgili öğrenciler. Türkçe dersindeyiz. Konumuz sebep sonuç cümleleri. Aynı cümle içerisinde sebep ve sonuç aynı anda varsa bu cümlelere sebep sonuç cümleleri diyoruz. Niçin, neden sorularını sorarız. Örnek işte hasta olduğu için okula gelmedi. Neden gelmedi, niçin gelmedi sorularını sorarız. Cevaplarını alıyorsak sebep sonuç cümleleri e, aynı cümle içerisinde kullanılmıştır deriz. Sebep sonuç ilişkilendirmek, belirtmek için çünkü, bu yüzden, için, bu nedenle ifadelerini kullanırız. Örnek veriyorum. Şöyle bir cümle kullan, e, kurabiliriz. Ne, neden okula gelmedi? Çünkü hasta olmuş. Se- sebep hasta olması, sonuç okula gelmemesi. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Bakın burada sebep sonuç cümlelerimiz var. Kitabını evde unuttuğu için, bakın kitabını evde unuttuğu için sonuçta ne olmuş? Ee, sinemaya giden öğretmeni kızdı. Öğretmenler kızmaz ama kitabını evde unuttuğu için öğretmeni kızdı dersek, yani buradaki cevaplara göre en doğrusu. Sonuç ne? Öğretmenin kızması. Sebep kitabını evde unutması. Soğuk su içtiği için hastalandı. Evet, soğuk su içtiği için hastalandı. Burada sonuç ne? Hastalanma. Sebep soğuk su içmesi. Dengeli beslenmediği için kilo aldı çocuklar. Dengeli beslenmediği için kilo aldı. Sonuç ne? Kilo alması. Sebep dengeli beslenmemesi. Çok çalıştı. Bu yüzden başarılı oldu. Bakın bu şekilde yapabiliriz. Şöyle yaparsak. Sonuç başarılı olması. Sebep çok çalışması. Bakın aynı cümle içerisinde. Hava yağmurlu olduğundan sinemaya gidemedi. Sonuç sinemaya gidememesi. Sebep de havanın yağmurlu olması çocuk. Bakın burada bir şeye dikkatinizi çekiyorum. Aşağıdaki cümlelerde nedenler verilmiş. Bunlara sonuç cümlelerini biz oluşturacağız.
Binalar sağlam yapılmadı. Bu cümlenin sonucunda ne olur? Ne deriz? Binalar sağlam yapılmadığı için depremde yıkıldı. Değil mi? Güzel. Dün yağan yağmurda çok ıslandığı, sonuçta ıslandığı için hasta oldu veya bu yüzden hasta oldu diyebiliriz. Bir hafta okula gidemedi. Sonuç, hasta olduğu için bir hafta okula gidemedi. Yoğun kar yolları kapattı. Bu yüzden gelemedi. Sonuç gelememesi, sebep karın yolları kapatması. Yarışmaya gece gündüz çalıştığı için e, birinci oldu diyebiliriz. İşte sonuç birinci olması, sebepse gece gündüz çalışmış olması şeklinde değerlendiririz. Bakın şimdi burada sonuçları verilen cümlelere birer sebep bulalım. İçin hasta oldu. Ne diyelim? Soğukta oynadığı için hasta oldu. Bunun sonucunda düştü. Yere bakmadan yürüdüğü için, yürüdüğünden bunun sonucunda düştü. Dikkat etmediğinden diyelim, öyle de olabilir. Annesi geldiği için mutlu oldu. Düzenli beslenmediği için kilo aldı. Anahtarı unuttuğu için kapıda kaldı. Bu şekilde de bu sebep ve sonuçları ne yapmış oluruz? Ee, birleştirmiş oluruz. Verilen söz dizilerini anlamlı ve sebep sonuç cümleleriyle oluşturalım. Bakın, planlı çalışmadığı için çocuklar planlı çalışmadığı için ne olur? Derslerinde başarısız olursun. Planlı çalışmazsan eğer. Bakın. Sonuç başarısız olunması, sebep plansız çalışma, planlı çalışmadığı için. Abur cubur yediği için çok kilo aldı. Bak. Şimdi çocuklar, sonuç kilo alması, sebep abur cubur yemesi. Hafta sonu dedesinin yanına gideceği için muhtemelen çok mutludur. Sonuç çok mutlu, çok sevinçli. Sebepse dedesinin yanına gitmesi. Hava çok soğuk olduğu için paltosunu giydi. Sonuç palto giymesi. Sebepse havanın soğukluğu. Gözleri bozuk olduğu için gözlük takıyor. Sonuç gözlük takma.
Sevgili öğrenciler, sebepse gözlerin bozuk olması. Burada dikkat edelim, sebep ve sonuç ilişkisini kuracak şekilde tamamlamamız lazım. Burada bizden istediyor. Ayşe kitap okumak için ne yaptı? Odasına çekildi. Sonuç odasına çekilmesi. Sebep kitap okuması. Düştüğünden dolayı burnu kanadı. Değil mi? Sonuç burun kanaması. Sebep düşmesi. Dün akşam geç yattım, bu yüzden uykumu alamadım. Sonuç uykuyu alamaması. Sebepse geç yatması. Güzel resim yaptığı için derece yaptı veya ödül aldı. Sonuç ödül alması. Sebep güzel resim yapması. Bakın bu şekilde tamamlayabiliriz. Soğuk su içtiğinden dolayı hasta oldu. Evet. Bak. Sonuç hasta olması, sebep soğuk su içmesi. Bu şekilde yapabiliriz. Bakın sebep sonuç ilişkisini kuracak şekilde tamamlayalım. Çok üzüldüm. Başarısız olduğum için çok üzüldüm. Sonuç çok üzülmesi, sebep başarısız olması. Yarışmada başarılı oldum. Çok çalıştığım için yarışmada başarılı oldum. Bakın sebebi çok çalıştığım için olmalı. Bunun için şemsiyemi aldım. Niçin şemsiye? Hava kapalı olduğu için şemsiyemi aldım. Sonuç şemsiyenin alınması. Sevgili öğrenciler, sebepse havanın kapalı olması. Annemi gördüğüm için sonuç çok sevinçli olma, sebep annenin görünmesi. Kar çok yağdığı için yollar kapandı. Bakın sonuç yolların kapanması, sebepse karın çok yağması. Okula gidemedim. Ne diyebiliriz? Farklı sebepler olabilir. Hasta olduğum için olabilir. Sonuç gidememe, sebep hastalık. Kaza yaptı, dikkatli olmadığı için olabilir. Düşünce çok ağladı. Sonuç çok ağlaması, sebep düşmesi. Yolda kaldı. Ee, arabanın tekeri patladığı için yolda kaldı dersek cümlemizi sebep ve sonucunda doğru tamamlamış oluruz. Bakın sevgili öğrenciler, burada sebep sonuç ilişkisini kuracak şekilde eşleştirelim. Dün okula geç kaldığım için, ne olur okula geç kaldığı için? Derse katılamamıştır değil mi? Çok güzel. Derse katılamadım. Bakın. bir C. Bakın. Babam toplantıya katılamadı. Çünkü uçağı kaçırdı. iki D.
Allah Allah. Dur bakalım. iki D. Pazar günü pikniğe gidemedim. Çünkü yağmur yağdı. üç E. Araba hızlı gittiği için kaza yaptı. dört B. Ne demek istemiş bu? Bisikletten düştüğüm için kolum kırıldı. A. Yani bir anlamsız bir şey çıktı ama sıralaması bu şekilde olması gerekiyor bunun. Çocuklar, buradan beş tane soru soracağız. Bu soruları cevaplandırdıktan sonra da konumuzu, sebep sonuç cümlelerini bitirmiş olacağız. Sonuç, çocuklar oyun oynamak yerine bilgisayar başında vakit geçiriyorlar. Yukarıdaki sonuç cümlesinin hangisi yazılabilir? Sebebi, teknoloji yaygınlaştığı için, insanlar birbirleriyle iletişim kurdukları için, arkadaşlarımla farklı oyun oynadığım için. Çocuklar, buradaki cevabımız nedir? Teknoloji çok yaygınlaştığından dolayı çocuklar oyun oynamak yerine bilgisayarla oynamaya başlamışlar. Burada aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç anlamı yoktur? Sağlıklı olmak için kişisel bakıma özen gösteririm. Kişisel bakımına özen gösteririm. Sonuç. Sebebi ne? Sağlıklı olmak için var. Ödevlerimi bitirince oyun oynarım. Sonuç, oyun oynaması. Sebep yok. Çok çalıştığım için başarılı oldum. Sonuç, çok çalıştım. Sebep, e, özür dilerim. Sonuç, başarılı oldum. Sebep, çok çalıştım. Evet, burada yok. Hava çok soğuk olduğu için montumu giydim. Bu cümlede sebep sonuç anlamı hangi sözcük sağlamıştır? Hava çok soğuk olduğu için, evet. Diğer soruya geçelim. Bunu da yaparsak kolay olacak artık. Bir tane de beşinci soruyu yaparsak orada bitirelim. Yukarıdaki sebeplerle sonuçları eşleştirip şeklin görüntüsü hangisi olur? Dikkat edelim. Hastalandığım için doktora gittim. Bakın. Yağmurda kaldığım için maça katılamadım. Yağmur yağdığı için dışarıda oyun oynayamadık. Daha doğru bir yaklaşım olur. Ayağım burkuldu, burkulduğundan maça katılamadım. Evet, şu şekilde olur. Evet. Doğru cevap Bursa'dır.
Cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi yoktur? Okuduğum hikayeyi çok beğendim. Yaptığı hatayı anladığı için özür diledi. Sonuç özür dilemesi, sebep hatayı anlaması. Çok yorgun olduğundan erken yattı. Sonuç erken yatması, sebep çok yorgunluğu. Evet, burada da özür dilemesi ve sebebi de buydu. Çocuklar Adana'da yoktur. Bakın, kar yağdığı için okullar tatil edildi cümlesinde için sözcüğünün görevi nedir? Sebep sonuç ilişkisini kurmak. Yani sebeple sonucu birbirine bağlamak. Bakın, karın yağması okullara tatil olma sebebi vermiş. Yani sonuç okulların tatil edilmesi, sebebi de karın yağması. Onu bağlayan da buradaki için. Evet. Toplantıya yetişemedi. Çünkü tamamlayamayız. Bakın çocuklar, yönergeye dikkat edelim. Kar yolları kapatmıştı olabilir. Çok geç kalmıştı olabilir. Ama mutluluktan dolayı toplantıya katılmamazlık yapılmaz. Doğru cevap odur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Mahallemize yeni bir park yapıldı. Sonuç yapılması ama sebebi belli değil çocuklar. Sonuç park yapılması. Yarışı kazandığı için çok sevinçliydi. Sonuç çok sevinçli olması. Sebep yarışı kazanması. Bravo. Bunda var. Ama diğerinde bir inceleyelim yine. Tatilde annemin memleketine gideceğim. Sonuç annenin memleketine gitmesi. Sebep, sebep yok çocuklar. Evet. Bir sorumuz kaldı bunun dışında. Biliyorum sabrınızı zorluyorum. Kusura bakmayın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı yere için sözcüğü yazılmalıdır? Sebeple sonucu birbirine bağlama, bağlayacak. Dikkat edelim. Toplantıya yetişemedim için trafik çok yoğundu. Burada için değil çünkü yazılabilir. Oyun oynayabilirsin. Erkenden eve dönmelisin. Oyun oynayabilirsin. Daha sonra erken. Sağ eli burkulduğu için resim yapamadı. Çocuklar şu cümlede birazcık karışıklık. Doğru cevap bu da için buraya yazılacak da. Oyun oynayabilirsin. Erkenden eve dönmelisin. Cümle biraz anlamsız gibi geldi bana ama oyun oynayabilirsin. Daha sonra erkenden eve dönmelisin. Olabilir. O şekilde ayarlayabiliriz. Bu da son sorumuz sevgili öğrenciler. Ama bir tane daha var. Onu da yapalım. Öyle bitsin. Son değil. on birinci soruyu da yapalım. Çünkü yüzmeyi çok seviyorum. Yüzmeyi nasıl öğrendin? Niçin havuza gidiyorsun? Cümlemiz nedir? Niçin havuza gidiyorsun? Cevabı çünkü yüzmeyi çok seviyorum olmalıydı. Evet, son sorumuz bu sevgili öğrenciler. Bakalım.
Bakın çok dikkatli bir şekilde inceleyelim. Ali hasta oldu, okula gelemedi. Sonuç okula gelememesi, sebep hasta olması. Yukarıdaki cümlede sebep sonuç ilişkisi vardır. Hangi seçenekte bu ilişki yoktur? Ağaçlar kesildiği için çevre kirliliği artmış. Çevre kirliliği artmış. Sebep ağaçların kesilmesi var. Biz yoktur arayacağız. Kış mevsimini çok severim. Sonuç sevmesi. Sebep ne oldu? Kar yağdığı için deseydi olabilirdi. Onun için yok. Şemsiye almadığından yağmurda ıslandı. Sonuç ıslanması, sebep şemsiye almaması. Onun için doğru cevap da Bursa diyoruz. Bu şekilde de dersimize son vermiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.